Dostlarım herkese selamlar. Bu videomuzda Tarım ve Orman Bakanlığı bünyesindeki sekiz bin beş yüz alımdan bahsedeceğimizi belirtmek istiyorum. İnşallah darısı Sağlık Bakanlığı ve Adalet Bakanlığı özellikle ve bunun da haricinde Milli Eğitim Bakanlığı da ayrıca bir ilan karşımıza çıkarır diye umut ediyorum. Bu güzel bir başlangıç olur diye umut ediyorum. sekiz bin beş yüz kişilik bir atama ile sınırlı değil. Tarım ve Orman Bakanlığı farklı atamalar da yapacaktır. İnşallah bunların da ilanları peş peşe geldiği takdirde sizlere tek tek bilgisini aktaracağımı, nereden nasıl başvuru yapılır, neye dikkat etmeniz gerekiyor ile ilgili kısımları tek tek üzerine konuşacağımızı da belirtmek istiyorum arkadaşlar. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın bugünkü açıklamasında sekiz bin beş yüz kişilik alımın başvurusu henüz başlamadı. Anadolu Ajansı'nda zaten tüm detaylar paylaşıldı. Yapılan konuşmalar vesaire tümü zaten karşımıza çıkmış oldu. Zaten bu linki de yorum kısmına sabitleyeceğim. Rahatlıkla erişim sağlayacağınızı da belirtmek istiyorum. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın duyurular kısmından bizlerin karşısına çıkarılmış olacaktır. Tabii bu sayı neyle sınırlı? üç bin yüz beşi yangın işçisi, üç bin dört yüz yetmiş yedisi destek personeli ve yüz ellisi mühendis olmak üzere sekiz bin beş yüz kişilik kadro açılacak. Tabii bunun hangisi işte güvenlik görevlisi mi, temizlik görevlisi mi veya farklı düzeydeki orman işçisi ataması mı vesaire, onu ilerleyen zamana göreceğiz. Ve yüz elli mühendis hangi kategoride açılacak onun da bilgisini daha sonra aktaracağım sizlere tabii ki, ama bu sayı çok yetersiz tabii ki de mühendis kadroları için. Ekstra farklı ilan olarak karşımıza çıkacağı yeni bir atama illaki çıkacaktır karşımıza. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın istihdamı sadece bununla sınırlı değil, bilginiz olsun arkadaşlar. Farklı dalda atamaları da karşımıza çıkacaktır. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın yanı sıra Adalet Bakanlığı ve Sağlık Bakanlığı'nın inşallah tez vakitte duyurusu karşımıza çıkar diye umut ediyorum. Yüksek bir ihtimalle Mart ayında bunlarla ilgili yine açıklama gelecektir. Yani Adalet Bakanlığı veya Sağlık Bakanlığı ilgili illaki bir açıklama gelecektir diye umut ediyorum. Bizler de etkinliklerimize kaldığımız yerden devam edeceğiz zaten. Buna da içiniz rahat olsun arkadaşlar. Ee, bakanlık herhangi bir yerde röportaj veya herhangi bir yerde basın açıklaması yaptığı takdirde tekrar bilgilendirmesini yapıp yorumlarımızı tekrar yazmaya çalışacağız. Elimizden geldiği kadarıyla ses olmaya gayret göstereceğiz. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın henüz başvurusu başlamadı. Bu destek personeli veya yangın işçisi ataması ile ilgili detaylar veya mühendis kadroları ile ilgili detaylar paylaşılınca kimler nereye başvuru yapacakla ilgili bütün kısımları tek tek konuşacağız. Bu linki de yorum kısmına sabitledim. Rahatlıkla erişim sağlayacağınızı belirtmek istiyorum arkadaşlar. Tekrar her şey gönlünüzce olsun. İnşallah önümüzdeki süreçte daha farklı güzel sayıda ve farklı bakanlıklarda ilanlar görmek duasıyla. Şu an için kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.